Bu sefer nereye davetsiz misafir oluyoruz? Gelin izleyelim.
Programımızın bu bölümünde Muğla'nın güzel ilçesi Ortaca'dayız. Bu bölgede özellikle elektrik alanında güzel işler yapan değerli bir girişimciyle birlikteyiz. Sevgili Fatih Kaplan. Peki bu işe nasıl başladı, nasıl ilerledi? Bu sektörde, bu meslekte önemli olan noktalar neler? Onu birlikte değerlendireceğiz. Tabii firma olarak hedeflerini ve başarı hikayesini de işleyerek. Merhabalar Fatih Bey.
Merhabalar, siz de hoş geldiniz.
Hoş geldiniz programımıza. Şimdi öncelikle sizi tanıyalım. Sizi tanırken tabii ki de bu markayı nasıl kurduk, dünden bugüne bu sektörde nasıl ilerlediniz bir paylaşalım izleyicilerimizle.
Ben Fatih Kaplan olarak ORTACA Elektrik Tesisat işlerinde bilimum elektrik ürünleri malzemeleri satışı olarak 2020 yılında faaliyete geçtik.
Hı hı. Daha önce neler yapıyordunuz? Bu sektörde miydiniz yine?
Tabii ki bunun öncesinde 14 yıllık bir kurumsal bir firmada çalışmışlığımız var. Yine elektrik dağıtım firması üzerine.
Hı hı. Hı hı.
<clears throat> Buradaki edinmiş olduğumuz teknik bilgiler, tecrübeler, onun üzerine de çalışmış olduğumuz bilgi becerimizle beraber, kazanmış olduğumuz bilgi becerimizle beraber müşterilerimize daha iyi hizmet verebilmek için artık kendi firmamızı oluşturmamız gerektiğini düşünerek 2020 yılında bir girişime bulunduk.
Tecrübeler. Hı hı. Hı hı. Girişimde bulunduk. Hayırlı uğurlu olsun. 4 yıl oldu.
Sağ olun.
Demek ki iyi gidiyor.
4 yıl oldu.
Tahmin ettiğiniz gibi.
Evet, tarih olarak yeniyiz ama bilgi ve tecrübe olarak eskiyiz.
Hı hı. Meslekte eskisiniz. Oldukça yıllarınızı verdiniz.
O yüzden bu bilgi birikiminde müşterilerimize hizmet etmek için yola çıktık.
Çıktık. İşimiz nedir? Neler yapıyoruz?
Bir binanın, bir yapının sadece ev olarak değil, bir işletme olabilir, bir fabrika olabilir. Bölgemizde bulunan bir binanın, bir yapının temelinden en son ışığının düğmeye basana kadar olan süreçteki elektrik işlerinin tamamını yapıyoruz.
Bunun içerisinde neler var?
Bunun içerisinde neler var? Bir yapının ilk başlarında şantiye aşamasından başlayarak temel topraklaması, tabliye borulamaları, tesisat aşamasında kablo çekimi, daha sonrasında montaj, aydınlatma kısmı şeklinde nihai olarak yapıyoruz, sonuçlandırıyoruz.
Hı hı. Sonuçlandı. Hı hı. Malzeme olarak neler var sizde?
Bölgede ve piyasada Türkiye genelinde adı lider konumda olan bütün firmalarla çalışıyoruz.
Hı hı.
Bütün şalt malzemesi, aydınlatma malzemesi, anahtar priz malzemesi olarak En kaliteli malzemelerle müşterilerimize hizmet veriyoruz.
Ürünlerin, malzemelerin kalitesi, verimlilik ve performans açısından önemli mi?
Tabii ki de kaliteli malzemeyi kullanmazsanız elektrik sektörü veya elektrik kendisi tehlikeli bir şeydir.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Kaliteli ürün kullanmazsanız sonuçları tabii güvenliğiniz açısından yani hem güvenlik hem de sürdürülebilirlik olarak
Güvenliğimiz açısından da önemli. Enerji tasarrufu konusunda da önemli sanırım, değil mi?
tabii ki, tabii ki.
Hı hı.
Yani kaliteli malzemeyle, kaliteli işçilikle bunları harmanlayıp müşterinin uzun yıllar sorunsuz bir elektrik kullanması için önemli hususlar bunlar yani.
Çok önemli hususlar bunlar. Hı hı. Peki hizmet alanımız nereler? Nerelerle çalışıyoruz bölge olarak?
Biz Muğla'nın Güzide ilçesi Ortaca'dayız.
Hı hı.
Muğla'dan Fethiye'ye, düzeltiyorum, Ortaca'dan Fethiye, Ortaca'dan Muğla merkeze kadar müşteri portföyümüz bulunuyor.
Hı hı. Muğla'nın üçte ikisine hizmet veriyorsunuz. Daha da fazlası.
Doğrudur. Şu anda yani Fethiye'den bu tarafa geldiğimiz zaman Fethiye, Göcek, ilçe değil ama yine bir beldemiz.
Evet, iyi. Dalyan var.
Dalaman, Ortaca, Köyceğiz, Ula, Muğla merkez. Hatta yeni portföyümüze yeni eklediğimiz elektrikli araç şarj istasyonu montajı ile beraber şu anda Muğla'nın yaklaşık 6 ilçesine hizmet veriyorum.
Marmaris belki. Hı hı. Kaç kişilik bir ekiple nasıl bir iş bölümü var?
Şu anda 7 personelimiz var.
Hı hı.
Bunların hepsi kendi alanında tecrübeli ustalarımız.
Hı hı.
Bunlarla birlikte ilimizde bulunan müşterilerimize, portföylerimize hizmet veriyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Bereketli, bol kazançlı bir sene olsun. Çok sağ olun, çok teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Evet sevgili seyirciler, programımız tüm hızıyla devam ediyor.